Sağlık çalışanlarına ücretsiz otel. Dünyayı etkisi altına alan koronavirüs nedeniyle ülke genelinde olduğu gibi Kahramanmaraş'ta da sağlık çalışanları görevini büyük bir özveriyle yerine getiriyor. Kahramanmaraş'ta bir otel, görevlerini tamamlayıp evlerine dönmek istemeyen sağlık çalışanlarına kapılarını açtı. Sağlık çalışanlarına doksan oda tahsis eden otelin yönetim kurulu başkan vekili Ümit Özge, beş yıldızlı konforla hizmet vereceklerini söyledi.
Ee, yıllardan beri, e, yaklaşık iki bin dokuzdan beri Yıllardan beri, e, yaklaşık iki bin dokuzdan beri otel hizmetinde sektörde devam ediyor, turizm sektöründe. E, ülkemizin birçok zincir faaliyetlerinde e, ara vermeyi seçerken e, otelimiz konaklama faaliyetleri devam ediyor. Ancak virüs salgını sebebiyle e, minimum kapasiteyle personel hizmet sunmaktayız. Bu çerçevede bazı çalışanlarımız da e, izolasyon kapsamında izinlerini kullanmaktadırlar. Tabii otelimiz e, iki bloktan oluşan, e, her bloğunda bir bloğunda doksan oda, yüz seksen yatak, diğer e, bloğunda da yetmiş oda, yüz kırk yatak olarak mevcuttur. Bizim şu anki sağlık çalışanlara tahsis ettiğimiz blok e, doksan oda, yüz seksen yatak olarak e, kendilerine tahsis ettik. E, ve kendilerinin girişleri e, arka taraftan e, V I P protokol kapısından girişleri olacak. Ve o blokta kendilerini rahat edebilmesi için beş yıldız konforunda hala hizmetimiz nasılsa onlar için de aynı şekilde devam edecek. Sayın Valimiz ve Kahramanmaraş İl Sağlık Müdürümüzle telefonla irtibat halindeyiz. E, kendileriyle konuşurken de doksan oda yüz seksen yatak şeklinde. Gün bu toplumdan kazandıklarımızı e, tekrar bu topluma katkı olarak sunma günüdür diyorum. İnşallah halkımız bu konuda duyarlı olur. Ee, en kısa zamanda e, bunu atlatacağımıza inanıyoruz.